Yavrumun yemek yiyişine bakar mısın? Ne tatlı yiyor. Yatarak yiyor bak. Keyfe bak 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 bak. Ay ben sizi yerim. Bak benim burada çocuklarıma. Ay benim bu da benim oğlum. Ay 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 annem beni sev diyor. Ben seni severim yavrum benim. Ben seni çok severim. Zaten çok seviyorum. Bakın kısırlaştı geldi benim çocuğum. Bakın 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 şımarıklığa bakın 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 bakın. Gel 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 gel. Anne. Oh, benim canım canım canım. Benim bunlar çocuklarım bunlar. Benim güzel çocuklarım. Bakın benim burada çocuğum da yatarak keyifli keyifli yiyor. Bakın. Bu da minnoşum. Diğer ikisi yok. Nerede bilmiyorum. Bakın. Bak. Kemik koy dedim. Az kaldı dedi kemiği. Bakın oğluma. Bu da benim zeytinim zeytinim. Değil mi oğlum? Zeytinim benim. Bakın. Bakın su içiyor. Gördünüz mü? Benim çocuklarıma. Bakın öbür çocuğum da burada yatıyor. Ay benim çocuğuma. Bakın. Annem. Annem ay ay senin yatışına kurban olurum ben. Ay sev diyor, ben oraya nasıl git? Gel sen buraya gel. Burada seveyim gel. Kendi gölgem gözüküyor ama onu gördünüz mü bilmiyorum ama bakın orada yatıyor çocuğum. Bak gördünüz mü? Bakın çocuğuma. <laughs> Bu da burada. Ay anneciğim anneciğim. Ay yerim ben seni. Rahatını bozdum. <laughs> Mamam çok az kaldı. Annem seni ben seveyim zaten. Ay beni sev diyor, beni sev diyor. Ben seni zaten çok seviyorum. Benim oğlum kısırlaştık. Bakın benim çocuklarım bu da kafasını koydu acıkmış. Yiyor iyice. Hah, dur. Vereyim mi anneciğim ama? Ay yatıyor benim çocuklarıma. Ay benim çocuklarıma, çocuklarıma. <laughs> Ay ay ay. Ah, lütfen mama istiyorum sizden. Destek istiyorum. Lütfen. Lütfen bu çocuklarım aç kalmasın. Var daha. Nerede onlar bilmiyorum. Geziyorlar, gelirler birazdan. Görüşmek üzere tekrar. Şimdi çocuklarımı iyice doyurayım ben. Bakın çok az. Az az getiriyorum çünkü mamam kalmadı. Lütfen mama desteği istiyorum sizden. Yalvarıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz tekrar.